Merhaba sevgili izleyenler. Bugüne kadar birçok konu ve konukla sizlerle beraber olduk. Bugün çift terapisi konusunu işleyeceğiz. Konu hakkında bilgi almak üzere psikolog Nazlı PAKDEMİR'le birlikteyiz. Öncelikle çift terapisi nedir? Kimler çift terapisini verebilir? Bu konuda bilgi alalım sizden.
Çift terapisi genelde çiftlerin yakın ilişkilerini ve iletişim sorunlarının çalışıldığı bir terapi yöntemi. Çift terapisinde genelde çiftler yaşamış oldukları sıkıntıları hem kendi açılarından anlatarak hem de eşlerinin açılarından dinledikleri ve çözüm bulmaya çalıştıkları bir terapi süreci olarak çalışılıyor. Çift terapisi de genelde bu alanda eğitim almış bir ruh sağlığı uzmanı tarafından verilmesi en uygun olanı.
Bu ruh sağlığı uzmanları kapsamına kimler giriyor?
Genelde psikiyatristler, psikologlar ve rehber danışmanlar bu alana giriyorlar.
Çiftler hangi tip sorunları yaşadıklarında ya da nasıl bir durumun içinde olduklarında size başvurmalı?
Genel olarak iletişim problemleri yaşadıkları zaman başvuruyorlar. Özellikle de ilişki artık içinden çıkılamaz bir hale geldiği zaman ya da boşanma konusu gündeme geldiği zaman genelde başvuruyorlar çift terapisine. Ama o ilişkinin ilk dönemlerinde sıkıntıların yeni başladığı ya da sıkıntıların artık tekrara düştüğünü fark ettikleri zaman başvurmaları durumunda hem daha kısa sürede çözüm bulunur hem de ilişki çok daha sağlıklı ve de çok daha uzun bir süreç devam etmesi sağlanabiliyor. Bunun dışında çiftlerin çift terapisine başvurmaları için illa evli olmaları da gerekmiyor. Flört döneminde yaşanan sorunlarda ya da evlilik öncesinde, özellikle de nişan döneminde işte bireylerin kök ailelerinin de ilişkiye dahil olmaya başladıkları dönemlerde sıkıntılar çok daha fazla olabiliyor. Bu dönemlerde de yine çift terapisine başvuran çiftler çok fazla oluyorlar. Ve bu da hem evliliğin daha uzun süreli ve daha sağlıklı bir temel üzerinde ilerlemesini sağlıyor. Bunun dışında çift terapisinde çalışılan ana konulardan bir tanesi de boşanmadır aslında. Tamamıyla boşanma kararı almış ve boşanma yoluna girmiş çiftlerin de özellikle de çocuk varsa işin içerisinde bu süreci en sağlıklı şekilde nasıl atlatabilecekleri, bunu hem çocuğa hem ailelerine nasıl anlatacakları, bu süreci nasıl idame ettirecekleri ve boşanma sonrasında da ilk kuracakları hayatlarına nasıl başlamaları gerektiğinin de yine çalışıldığı bir terapi yöntemi aslında çift terapisi. Bunun dışında yine aldatmada en fazla başvurulan konulardan bir tanesi oluyor.
Çift terapisi her zaman olumlu sonuç verir mi? Olumlu sonuç alabilmek için hangi parametrelere uyulması gerekir?
Şöyle, şimdi çiftlerin ilk başta ilişki içerisindeki problemi kabul etmeleri gerekiyor ve buna bir çözüm bulmaya kararlı olmaları gerekiyor. Evet, bizim ilişkimizde bir sıkıntı var, bizim ilişkimizde bir problem var ve bizim bunu çözmemiz gerekiyor diye başlamaları gerekiyor. Bunu en başından kabul etmeleri gerekiyor bir kere. Bir de düzenli olarak seanslara katılmaları gerekiyor.
Bunun dışında terapi süreci boyunca tabii ki bir takım sorumluluklar üstlenmeleri gerekecek kendi ilişkilerine dair. Bu sorumlulukları düzenli bir şekilde yerine getiriyorsa çiftler ya da işte yapmaları gereken bir takım ödevleri yapıyorlarsa, vazgeçmeleri gereken ya da ödün vermeleri gereken bir takım şeyler varsa eğer ilişki içerisinde bunları da düzenli bir şekilde yerine getiriyorlarsa ilişki gerçekten de o yaşanan sorunlar çözüm bulunuyor, çözüme kavuşuyor. Ama çiftlerden bir tanesi dirençliyse, yaşanan sorunu kabul etmekte ya da kendini değiştirmekte dirençli davranıyorsa, bunu görmek istemiyorsa maalesef sonuç alınamadığı durumlarda olabiliyor. Bunun dışında çalışılmayan bazı konular var çift terapisinde. Çiftlerden bir tanesinin ağır bir patolojik rahatsızlığı varsa, bir madde ya da alkol kullanımı artık sıkıntılı bir boyuta gelmişse, bunun dışında şiddet çok fazla uygulanıyorsa, çiftlerden birinin ciddi bir öfke problemi varsa, bu tür durumlarda da genelde çift terapisinden çok sonuç alınamayabiliyor. Çünkü burada bu problemli olan ya da sıkıntılara sahip olan çiftin önce bireysel olarak bir destek alıp kendisinde var olan bu durumu düzeltmesi ya da tedavi etmesi gerekmekte. Bu sorun aşıldıktan sonra, bireysel olarak bu sıkıntılar çözüldükten sonra tekrar çift terapisiyle devam edildiğinde sorunlar çok daha kısa sürede ortadan kalkabiliyor.
Çift terapisi hakkında toplumda yanlış bilinen genel yargılar var. Bunlar nelerdir? Bunlara da biraz değinelim.
Yanlış bilinen şeyler, şimdi ilk geldikleri zaman genelde bir terapiye değil de bir mahkemeye geliyormuş algısıyla geliyorlar. Orada amaç kendilerini haklı çıkartmak oluyor. Özellikle de terapiye istekli olan çift bireyin böyle bir algısı oluyor maalesef. Oraya gideceğiz ve orada işte benim ne kadar haklı olduğum ve eşimin ne kadar haksız olduğu konuşulacak gibi bir algıyla geliyorlar ve o görüşme sırasında da hep sizce ben haksız mıyım hocam? Sizce bu doğru mu? Bana yaptığı haksızlık değil mi diye bir şeyleri oluyor, beklentileri oluyor. Orada aslında fark etmeleri gereken şey orada terapistin tamamıyla nötr bir konumda olduğu, bir taraf tutmadığı ve terapi boyunca da amacın sadece bir tarafın haklı ya da bir tarafın haksız olduğunun konuşulmayacağı. Yani her iki tarafın da ilişki içerisinde, çünkü bu bir ilişki karşılıklı, her iki tarafın da haklı ya da haksız olduğu durumlar muhakkak vardır. O yüzden hani tarafsız bir şekilde her iki tarafın da haklı ya da haksız olduğu durumları ya da kendilerine göre doğru ya da yanlış yaptığı durumlar ortaya dökülerek ortak bir çözüm bulmaya çalışılıyor. Orada yanlış bilinen taraf da bu oluyor. Sanki bir mahkemeye geliyormuş ya da bir ebeveyn önüne çıkılıyormuş da hani orada terapist bir karara varacakmış gibi düşünülüyor. Oysa dediğim gibi hani orada terapistin amacı tamamıyla tarafsız bir şekilde her iki tarafı da dinleyerek ve her iki tarafın da birbirini anlamasını sağlayarak ortak çözüm bulmaya çalışmak.
Verdiğiniz çok kıymetli bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.